Argo mu?
Argo olmasa bile hiç güzel değil yani.
Argo mu bu?
Nece peki?
He.
Türkçe'de böyle bir konuşma şekli var mı?
Var. Şaman Türkçesi konuşuyoruz biz.
Şaman Türkçesi. Şu an Şaman Türkçesini yaşamıyoruz. Burası Türkiye yani.
Bana ne?
Latin alfabesi kullanıyoruz. Şaman alfabesi kullanmıyorsun sen burada. Onu Şamanistan'a gidersen, Şamanistan mı? Neresi orası?
Bana ne?
Moğolistan mı? Türkistan mı? Özbekistan mı?
Türkiye hariç bütün ülkeler Şaman Türkçesi konuşuyor ve ben de bunu uyuyorum.
Hangi ülke konuşuyor?
Lan Türkiye hariç her ülke.
Tamam, hangisi? Mesela bir tane hangisi?
Bütün Türk ülkeleri. Türkmenistan, Özbekistan, evet Azerbaycan.
Şaman Türkçesi.
Bundan farklı yazıyorlar.
Onların çoğu
Bizim konuştuğumuz Müslüman Türkçesi.
bizim kullandığımız Müslüman Türkçesi Latin alfabesi. Müslüman Türkçesi diye bir Türkçe var mı?
Var.
Nasıl bir Türkçe?
Türkiye Müslüman Türkçesi kullanılır ama Azerbaycan Şaman Türkçeleri çünkü evet diğer ülkeler, diğer Turan Birliği işte.
Azerbaycan'da. Turan Birliği.
Evet.
Onlar da Şaman, Şaman.
Ben bu ülkeye Şaman Türkçesini getirttireceğim.
Şaman.
Türkler aslında Müslüman değildir. Elhamdülillah Müslümanız ama Türkler Müslüman aslında değildir.
O ne demek oluyor ya? Elhamdülillah.
Yani eskiden Müslüman değilmiş. Direkt Araplar gibi Müslüman çıkmamışız ortaya.
Neymiş? Tamam. Şamanizm.
Şamanmışız.
Tamam.
Tengrici Türkmüşüz. Ben de bu ülkeyi Şaman Türkçesini geri getirdim. Getireceğim.
Şaman.
Getireceğim. Herkes de görecek bunu.
Hadi bakalım.
Getireceğim. Ondan dolayı böyle kaba konuşuyorum zaten.
Ama onun için önce bir o Türk Birliği'ni oluşturman lazım. Ne birliği diyordunuz ona siz?
Turan ya.
Turan Birliği.
Her sene Recep Tayyip Erdoğan zaten görüşüyor.
Kimle görüşüyor?
Turan Birliği'yle, başkanlarıyla, bir tane Özbek başkanı ya Özbek.
Evet. Görüşüyor. Görüşüyor. Evet. Cumhurbaşkanımız görüşüyor. Doğru diyorsun.
Ben de olacağım.
Hadi bakalım.